Dostlarım, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün siz kardeşlerime, canlarıma çok kıymetli bir sohbet hazırladım. Abi öyle güzel bir dua öğreneceğiz ki, güzel bir virt, bir satırlık bir dua ama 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 çuvallara koysan almaz, evleri ocakları doldursan almaz. Bu kadar fazileti var. Bu kadar faydası var. Hızır Aleyhisselam'ın duası, Hızır Aleyhisselam'ın zikri, Hızır Aleyhisselam'ın virdi. Bak, özellikle abilerim, ablalarım, kardeşlerim, canlarım. Özellikle bol rızık ve uzun ömür istiyorsanız, hayırlı uzun ömür istiyorsanız, borçtan, dertten kurtulmak anlamında bir niyetiniz, bir hacetiniz var ise lütfen şu duayı dikkatle dinleyin. Size anlattığım şekilde, size öğreteceğim şekilde okursanız istifade etmemeniz mümkün değil abi. Yeter ki inanarak okuyun. Tam bir itikatla kabul olacağına, kabul olacağına inanarak, iman ederek oku. Abi muazzam güzellikler görürsünüz Allah'ın izniyle. Şimdi siz kardeşlerime bu Hızır Aleyhisselam'ın duasını, virdini öğreteceğim ben. Sizlerden ricam arkadaşlar, inşallah hemen bir videoyu beğenelim. Kanalımıza abone olalım. Ben de size anlatayım. Olur mu? İnşallah. Bol rızık istiyorsanız, rızık kapılarının açılmasını istiyorsanız, hayatınızın hayırlı, bereketli olmasını istiyorsanız bu virt ile özel bir okuma yapabilirsiniz. Manevi bir terkiptir, manevi bir reçetedir arkadaşlar. Bunu uygulayabilirsiniz. Şimdi e, insan hayatında Allah Teala rızkımıza kefil. Burada hemfikiriz ama insanın rızkı Allah Teala bereket verir. O bereketle beraber rızkı, amelleri falan değişir. Bu Kur'an-ı Kerim'de bildirilmiş. Şimdi kişinin hayatına dikkat etmesi, örnek veriyorum sağlıklı olmaya gayret etmesi, kendini koruması, kendine dikkat etmesi gibi ibadetleri, okuduğu duaları, işte esmalar söylüyorum, bu esmalar, ayetler, ismi şerifler, Resulullah Efendimizin okuduğu dualar, Kur'an'daki dua ayetleri, bunlarla beraber kişinin ömrü, rızk, e, kişinin rızkı bollaşır. Allah bereket verir, ömrü uzar. Ömrü uzamaktan kasıt ne biliyor musun? Mesela yetmiş yıl yaşayacağına yetmiş bir yıl, seksen yıl yaşar değil. yetmiş yıl yaşar ama o yetmiş yılın içinde Allah öyle bir bereket verir ki ona. yüz yıl yaşayacak adamın yapacağı işi yapar. Ömür öyle uzar yani. Yoksa <coughs> ayeti kerime var. Ecel geldiğinde ne bir an ileri ne bir an geri. Gitmez gelmez.
Anladın mı? Ömür mahduttur, sınırlıdır yani. Ha şimdi benim size bu dersimizde öğreteceğim ismi şerifi bol rızık ve uzun ömür için, duaların kabulü için, niyetlerin kabulü için okuyabiliriz. Çok etkili ve çok güçlü bir duadır. Mübarek Hızır aleyhisselam e, bu duayla dua etmiş. Onun virdi olduğu dua kaynaklarında geçer. Özellikle hep anlattığım, size hep söylediğim temiz bir kalple, ihlas ve samimiyetle, düzgün bir niyetle, sağlam bir itikatla okursanız rızkın da artar, ömrün de bereketli olur, uzar yani. Şimdi hocam bu duayı nasıl okuyacağız? Ne zaman okuyacağız? Gece gündüz fark eder mi? Etmez. Sayı genelde bu tarz duaları abi günde doksan dokuz defa okumaya gayret etmek lazım. doksan dokuz tane okumaya güç yetiremiyorsan kırk bir tane okumanız da çok faydalı olacaktır. Bunu virt haline getirenlerin, tekrar söylüyorum, Allah-u Teala dualarını kabul eder. Ayrıca bu ismi şerifi okuyan ve bundan hiç kimseye bahsetmeyen, bak bunu okuyacaksın ama ben böyle bir dua okuyorum, yani şu niyet için duayı öğretin, duayı öğretmekte sıkıntı yok. Ben şöyle bir niyet için bu duayı okuyorum demeyeceksin. Niyetini anlatmayacaksın kimseye. Nazar değer abi, bir şey olur yani. Daha dün birisi anlattı, bir arkadaşım bir işe girişti. Allah bereketli kazançlar versin. Ticaret yapıyor, bir şey alıp satıyor falan arabasında. Birisiyle görüştüm, <laughs> bir arkadaşıyla. Demiş ki nasıl gidiyor? İşte demiş ya günlük şu kadar kazanıyorum falan diye. Abi dedim diyor. Telefonu kapattım. Vallahi bir dakika geçmedi dedi. Bir dakika geçmedi. Yolda bir böyle yumruğumdan küçük bir taş parçası var dedi. Varmış. O tekere bir geliyor abi, lastiği tak kesiyor. Pat! Lastik patladı. Ulan bir dakika olmadı ya. Direkt nazar değdi yani. Onun için bu okurken bu duayı kimseye bahsetmeyeceksiniz. Dua ney peki? Duayı okuyayım size. Bismillah. Ya hayyu hine la hayye fi deymumiyye mulkihi ve bekâih ya hayy. Bu kadar. Okuyamaz mısın her gün kırk bir tane okursun. doksan dokuz tane onu da okursun. Ya hayyu hine la hayye fi deymumiyye mulkihi ve bekâih Ya Hay. Bu dua aynı zamanda ne biliyor musunuz? Allah Teala'nın İdris peygambere de öğrettiği Erbain duaları var ya, o isimlerden bir tanesi. Ya ey hiçbir diri mevcut değilken mülkünün ve bekasının, sonsuzluğunun devamlılığı içerisinde hep diri olan, hay olan Allah'ım demektir anlamı. Ya hayyu hine la hayye fi deymumiyye mulkihi ve bekaih ya hay. Ayrıca hacılar bu ismi şerifi Perşembe günü güneş doğma anından başlayarak yedi gün boyunca yedi gün boyunca her gün bin kırk bir tane okuyup niyetinizi yaparsanız meydana gelecek mucizelere şok olursunuz. Meydana gelecek mucizelere abi şok olursunuz diyorum size bak. Çok güzel bir duadır bu. Hızır Aleyhisselam'ın virdi diyor. İdris Peygamber Allah bu duaları ilk öğretti. Sonra İsa Aleyhisselam bu dualarla dua etti. Bedir Harbi'nde savaş çok böyle zorlaşınca, Müslüman ordusu, Müslüman safları zora girince Peygamberimize Hazreti Cebrail geldi. Dedi ki ya Resulallah, Allah Teala sana bu duaları söyledi. Şu duaları öğretti. Bu dualarla Allah Teala'ya yalvar dedi. Peygamberimiz bu dualarla dua ediyor ve Müslümanlar galip geliyor. Ve Muhyiddin Arabi Hazretleri bu duaları nakletti, günümüze kadar ulaştırdı. Hızır Aleyhisselam da bu dualarla dua ettiği ve özellikle kırk tane duadır o. O kırk tane duadan birisidir. Ya hayyu hine la hayye fi deymumiyye mulkihi ve bekaihi ya hay. Hızır Aleyhisselam'ın virdi olduğu ifade ediliyor bu dua. Onun için ben de böyle üzerine basa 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 size söylüyorum. Hacılar okuyun, hacılar okuyun. Yönetmenim bu duanın Türkçe okunuşunu yorumların en üstüne sabitleyelim. Kardeşlerimiz rahat rahat okusunlar, tamam mı? İnşallah. Sohbetimi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.